Merhaba arkadaşlar, A Y T Kimya denemelerinden soru çözmeye devam ediyoruz. Beşinci deneme. Birinci soru, yukarıda verilen atom modeli ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Bu atom modeli Bohr atom modeli arkadaşlar. Yörünge bulunuyor, katmanlı atom modeli. A, K katmanında yer alan elektronun potansiyel enerjisi L katmanındaki elektrondan düşüktür. Arkadaşlar bakın, enerji gittikçe yükselecek şekilde çekirdekten uzaklaşıyor. Dolayısıyla K büyük küçük, L küçük, M şeklinde potansiyel enerjisi artacak şekilde devam eder. B, L katmanında bulunabilecek en fazla elektron sayısı K katmanında bulunabilecek en fazla elektron sayısının dört katıdır. Bir katmanda bulunabilecek en fazla elektron sayısı iki n kare ile belirtilir. N burada katman sayısı. K katmanı bir olduğu için iki çarpı birin karesi iki elektron. L katmanı ikinci katman olduğu için iki çarpı ikinin karesi sekiz elektron. Dolayısıyla sekiz elektron iki elektronun dört katıdır. C, M katmanında bulunan bir elektron uyarılarak N katmanına geçebilir. M katmanından N katmanına geçmesi için arkadaşlar enerji alması lazım. Biz buna uyarılma diyoruz. Doğru. D, O katmanında bulunan bir elektronun M katmanına geçişi esnasında ışıma gerçekleşir. Üst katmandan alt katmana dışarı enerji vererek elektron geçişi sağlanır. Buna e, ışıma yapar diyoruz. Bu da doğru. E, N katmanında bulunabilecek en fazla elektron sayısı on sekizdir. N katmanına bakalım kaçıncı katman? bir, iki, üç, dört. O zaman iki çarpı dördün karesi en fazla otuz iki elektron alabilir. Cevap E seçeneği. İkinci soru. Yukarıda verilen orbitallerle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? bir. Baş kuantum sayıları arasındaki ilişki. Bakalım arkadaşlar, baş kuantum sayısı şuradaki iki, iki, üç sayıları. Z büyük, X eşittir Y olur. Doğru. iki. Enerji değerleri arasındaki ilişki. Enerji değerleri N artı L ile belirlenir. N artı L değeri büyük olanın enerjisi yüksektir. N artı L değerlerine bakacak olursak burada iki artı sıfır iki, iki artı bir üç, üç artı bir dört, Z büyük Y büyük X çıktı. Doğru. üç. Z orbitalinin hacmi Y orbitalinden büyüktür. Arkadaşlar Y ile Z aynı tür orbital. Aynı tür orbitalin katman sayısı arttıkça atom hacmi artacak. Cevap bir, iki, üç E seçeneği olur.
Üçüncü soru, modern atom teorisi ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? A. Pauli dışarılma ilkesine göre iki elektron için dört kuantum sayısı aynı olamaz. Bu nedenle aynı orbitalde bulunan iki elektron için spin kuantum sayısı farklıdır. Doğru. Pauli'nin tanımı aynı atomun dört kuantum sayısı aynı olan iki elektronu bulama, bulunamaz. Bundan dolayı spin kuantum sayısı bulunmuş. B. Aufbau kuralına göre elektronlar en düşük enerjili orbitallerden başlanarak sıralanır. En düşük enerjili orbitaller dolmadan üst orbitallere geçemez. Bu da doğru. Yani bir s iki, iki s iki, iki p altı ve devamı elektronların orbital enerjilerine göre sıralanmasını gösterir. C. Hund kuralına göre eş enerjili orbitallere elektronlar öncelikle birer birer dağıtılır. İkinci elektronun yazımı için eş enerjili orbitallerin tamamı yarı dolu olmalıdır. Örneğin P dört nasıl yerleşir? Öncelikle üç tane orbitale elektronlar aynı yönlü teker teker yerleşir. Sonra dördüncü elektron bunların herhangi birinin yanına zıt spinli yerleşecektir. Bu da doğru. D. Madelung kuralına göre bir orbitalin enerji değeri N artı L değeri arttıkça artar. N artı L değeri eşit değerli orbitallerde ise N değeri büyük olanın enerjisi küçüktür. Bu yanlış arkadaşlar. Şimdi dört S ve e, üç P'ye bakalım. Her ikisinin enerji değerleri N artı L değeri burada dört, burada da N artı L değeri dörttür. Eğer N artı L değerleri eşitse baş kuantum sayısı büyük olanın enerjisi daha büyük olacaktır. E bir orbitalin hacmi baş kuantum sayısına bağlı olarak değişir. Doğru. Baş kuantum sayısı arttıkça hacmi artar. bir S'in hacmi iki S'ten küçük, iki S'in hacmi üç S'ten küçük olur. Cevap D seçeneği olur. Dördüncü soru. Krom atomu ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Öncelikle krom yirmi dördün elektron orbital dağılımını yapalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S bir, üç D beş. Arkadaşlar dört S iki, üç D dört olamıyordu. Kararlı yapıda olan dört S bir, üç D beş oluyor. A, periyodik tabloda I U P A C''a göre altıncı grupta bulunur. Burası arkadaşlar sekiz A grubu, on sekizinci grup. Bundan sonra birinci gruptan devam eder. altı tane elektron olduğu için altıncı grup olur.
B. Artı iki yüklü iyonun elektron dağılımı üç D dört ile sonlanır. Artı bir buradan kopar. Artı iki buradan kopar. Ve D dört ile biter. Doğru. P orbitallerinde on iki elektron bulunur. altı altı daha on iki elektron bulunur. D beş ile bittiği için küresel simetrik özellik gösterir. Doğru. E. Yarı dolu orbital sayısı dörttür. Yanlış. Arkadaşlar dört S bir, üç D beşte toplam altı tane yarı dolu orbitali olur. Buna göre cevap E seçeneği olur. Beşinci soru. Yukarıda atom numarası ardışık olan elementlerinin birinci iyonlaşma enerjisini gösteren grafik verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? K eksi ve I artı iyonlarının temel hal elektron dağılımı kararlıdır. Arkadaşlar L soy gaz, çünkü soy gazdan sonra bir, bir düşüş gerçekleşir. Burası yedi A, burası bir A grubu. bir A grubu bir elektron vererek kendisinden önceki soy gaza benzer. yedi A grubu bir elektrona kendisiyle aynı periyotta olan soy gaza benzer. A doğru. B. Atom çapı en büyük olan I, en küçük olan L atomudur. Arkadaşlar katman arttığı için atom çapı en büyük olan I'dır. En küçük olan ise L'dir. Soy gaz olduğu için aynı periyotta çap küçülür sağa doğru gidildikçe. C, A elementinin I U P A C grup numarası on beştir. Arkadaşlar burası sekiz A, yedi A, altı A, beş A'nın I U P A C grubu on beştir. Doğru. D. Tüm elementler periyodik tabloda aynı periyotta bulunur. Yanlış. I elementi bir sonraki periyotta bulunur. E. Temel hal elektron dağılımlarında F ve R atomlarının eşit sayıda yarı dolu orbitali bulunur. F'de arkadaşlar dört A'da ve R altı A'da. dört A grubu P iki ile biter. altı A grubu P dört ile biter. P ikinin yarı dolu orbital sayısı iki. P dördün yarı dolu orbital sayısı yine iki olacaktır. Dolayısıyla E seçeneği de doğru. Cevap D seçeneği olur. Altıncı soru, yukarıdaki basınç değerleri birbirine eşit olduğuna göre yargılarından hangileri yanlıştır? sıfır bir atmosfer. Ee, arkadaşlar bu normalde santimetre civa cinsinden yedi virgül altı santimetre civa olur. Tor olarak da yetmiş altı tor olacaktır. Çünkü bir atmosfer yetmiş altı santimetre, yedi yüz altmış tor basıncına eşittir. Bu durumda P bir yedi virgül altı, P iki yetmiş altı oldu. P iki P birden büyüktür. Doğru. P bir bölü P iki bir bölü ondur. Doğru. Orantıladık. üç. İlk değer sıfır virgül iki atmosfer olsaydı o zaman burası on beş nokta iki, burası yüz elli iki olurdu. P bir bölü P iki oranı bir bölü beş değil, yine bir bölü on olurdu. Yanlış olan yalnız üç C seçeneği.
Yedinci soru. Şekildeki sistemde sabit sıcaklıkta musluk açılıp piston iki V noktasına getirilip sabitleniyor. Buna göre son durumda elastik balon hacminin toplam gaz hacmine oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar gazlarda basınç hacim ilişkisi P bir V bir eşittir P son V son olacaktır. Burada miktar sabit, sıcaklık sabit olduğu için birinci durumda basınç üç P, üç atmosfer, hacim üç V. Son durumda arkadaşlar elastik balon atmosfer basıncına eşit olacağı için P son bir atmosfer olacak. V sona baktığımız zaman V son dokuz V olur. Ancak e, biz e, musluk açılıp pistonu iki V'ye getirmişiz. iki V'ye getirdiğimiz zaman toplam dokuz V'nin iki V'si burada kaldı. Burası ne olacaktır? yedi V olacaktır. Son durumda elastik balon hacminin yedi V'nin toplam gaz hacmine oranı dokuz V'ye oranı yedi bölü dokuz, cevap A seçeneği olacak. Sekizinci soru. Şekildeki sistemde gaz hacmi dört nokta kırk sekiz litre olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar P V eşittir N R T'ye bakalım. Basıncımız yetmiş altı santimetre civa bir atmosfer. Hacmimiz dört nokta kırk sekiz litre. N mol sayımızı bilmiyoruz. R yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç. T değerimiz de iki yüz yetmiş üç olacaktır. sıfır derece olduğu için. Buradan burası sıfır virgül iki mol olur. N eşittir sıfır virgül iki mol. sıfır virgül iki molü sekiz gramsa bir molü kırk gram olur bu bileşiğin. kırk gram olması için üç tane karbon on iki artı X tane hidrojen bir eşittir kırk ise X dört olur. Doğru. Piston üzerine M kütleli cisim konulursa gaz ideale yaklaşır. Yanlış. Gazlarda basınç arttıkça idealden uzaklaşır. üç. Gaz oda koşullarına getirilirse ideale yaklaşır. Bu doğru arkadaşlar. Oda koşulları yirmi beş santigrat derecede. Gazların sıcaklığı arttığında ideale yaklaştığını biliyoruz. Cevap bir ve üç C seçeneği olur. Dokuzuncu soru. Şekildeki sistem vakum ortamındadır. Musluk sabit sıcaklıkta açıldıktan iki saniye sonra helyum tanecikleri sekizinci noktaya ulaşıyor. Buna göre musluk açıldıktan kaç saniye sonra S O iki tanecikleri altıncı noktaya ulaşır? Öncelikle helyum ve S O ikinin yayılma hızı oranına bakalım.
Kök içerisinde aynı sıcaklıkta molekül ağırlıklarının kareköküyle ters orantılıydı. altmış dört bölü dört, dört oldu. Yani buradan buraya helyum gelirken S O iki dörtte bir kadar ilerleyecektir. Helyum iki saniyede sekizinci noktaya geliyorsa S O iki iki saniyede ikinci noktaya gelir. bir saniyede birinci noktaya gelir. bir saniyede. Ancak bizden altı saniyede nereye ulaştığını soruyor. O zaman altıncı noktaya gelecektir. Cevap A seçeneği olur. onuncu soru. Yukarıda bazı nicelikleri verilen N O iki gazı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Öncelikle arkadaşlar gerçek gazdır demiş. Öncelikle ideal gaz olsaydı P V eşittir N R T eşitliğine uyması gerekiyordu. Hemen bir bakalım arkadaşlar. P çarpı dört nokta kırk sekiz eşittir sıfır virgül iki çarpı yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç çarpı beş yüz kırk altıdan iki, beş ve iki atmosfer olması gerekiyordu. Halbuki bir buçuk atmosfer olmuş. Demek ki gerçek gazdır. Bir doğru. iki. Sıcaklığı sıfır santigrat derece olsaydı daha ideal oldu. Yanlış. Sıcaklık düştüğünde idealden uzaklaşır. üç. Basıncı üç atmosfer olursa hacmi iki nokta yirmi dört litre olur. Arkadaşlar e, basınç iki katına çıktığında hacim yarıya düşüyorsa bu ideal olduğunu gösterir. Gaz ideal olmadığına göre bu da yanlış. Cevap A seçeneği olacak. on birinci soru. sıfır virgül dört molar iki yüz mililitrelik çözelti hazırlamak için yoğunluğu bir nokta altı gram bölü litre olan kütlece yüzde otuz altılık H C L çözeltisinden kaç mililitre kullanılmalıdır? Çözeltiler hazırlanırken arkadaşlar e, derişik bir çözeltiden seyreltik bir çözelti hazırlanabilir. Onun için de M bir V bir eşittir M son V son formülüyle seyreltme formülüyle yapılır. Öncelikle kütlece yüzdesi verilen çözeltinin molar derişimini bulalım. Yoğunluk çarpı kütlece yüzde bölü molekül ağırlığı çarpı on formülüyle hesaplanır. Yoğunluğumuz bir nokta altı, kütlece yüzde otuz altılık, molekül ağırlığı otuz altı çarpı ondan on altı molar olacaktır.
on altı molardan kaç mililitre almamız lazım ki çözeltimiz sıfır virgül dört molar, hacmimiz de iki yüz olsun. Hemen V değeri buradan ne olur? sıfır kaydırdık. dört, dört oldu. yirmi bölü dört, beş litre oldu. beş litre alınıp üzeri iki yüz olana kadar saf suyla tamamlanır. Cevap A seçeneği oldu. on ikinci soru. yirmi beş santigrat derecede sabit hacimli kapta saf su, etil alkol ve tuzlu su bulunmaktadır. Kaplarda bulunan sıvıların buhar basıncının karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar önce bir ve ikiye bakalım. Alkol daha uçucu olduğu için buhar basıncı daha yüksek olur. bir ve üçe baktığımız zaman bir sıvıda uçucu olmayan bir katı çözündüğünde buhar basıncı düşer. Bu durumda iki büyük bir büyük üç olur. Cevap C seçeneği olur. on üçüncü ve son soru. yirmi beş santigrat derece sofra tuzunun saf sudaki çözünürlüğü otuz altı gram bölü yüz gram sudur. Buna göre verilen sıcaklıklarda sodyum klorür tuzunun çözünürlüklerinin karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar çözünürlüğü etki eden faktörlerden birincisi sıcaklık. Sıcaklıkları aynı. İkincisi gaz olsaydı basınç olurdu. Bunlar gaz değil. Üçüncüsü de çözücü çözünen cinsi. Sodyum klorürler suda çözünecek. Dolayısıyla bu faktörler hepsi aynı olduğu için çözünürlükleri birbirine eşit olur. Cevap A seçeneği olur. Madde miktarına bağlı değil, çözücü çözünenin miktarına bağlı değildir dedik. Bu şekilde beşinci denememizi tamamlamış olduk.